Eleni'nin anasını biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl ben o? Eleni.
Değerli Taşacak Bu Deniz takipçileri, dizimizin en derin analizlerini yaptığımız kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta dizimizin adeta temel taşlarını yerinden oynatacak, kritik bir eşiğe geldiğimiz, nefes kesen bir analizle sizlerleyim. Zira hepimizin haftalardır nefesini tutarak beklediği o an geldi. O büyük sır perdesi altıncı bölüm fragmanıyla birlikte aralandı ve Esme, o yüreğine gömdüğü evladıyla, kızı Eleni ile yüzleşiyor. Ama bu kavuşma mutlu bir sonun müjdecisi mi, yoksa daha büyük, daha kanlı bir fırtınanın başlangıcı mı? Esme, kızının Eleni olduğunu öğrendikten sonra atacağı o ilk adım, vereceği o zor karar ne olacak? Adil Koçari, o sevdiği kadın Esme ve kızım diye koruyup kolladığı Eleni arasındaki o sarsıcı bağı, o kan bağını öğrenebilecek mi? Şerif'in altıncı bölüm fragmanında masaya sürdüğü o yeni kozu, o fotoğraftaki gizemli kızıl saçlı kadın kim ve hikayeye nasıl dahil olacak? Ve tabii ki reytinglerde tarih yazan dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? İşte bu kilit soruların tüm cevapları ve çok daha fazlası bu detaylı videomuzda. Analizimizin derinliklerine inmeden önce bu başarılı yapımın, bu güçlü hikayenin ekranlara veda etmesini istemeyen o kemik izleyici kitlemizi görmek istiyorum. Q diyorsanız beğeni tuşuna basarak kanalımıza ve dizimize olan desteğinizi gösterin. Görelim bu güçlü hikayenin arkasında ne kadar kalabalığız. Arkadaşlar, Yuku Q O iki dört bu dramaturjisinin en sevilen ve en masum dinamiklerinden biri olan Eleni ve Oruç aşkı beşinci bölümdeki o unutulmaz İstanbul sahneleriyle geri dönülmez bir yola girdi. Artık hepimiz gördük ki bu gelip geçici bir yakınlaşma değil, kök salan gerçek bir aşk hikayesi. Dizimizin yeni bölümlerinde Oruç'un karakter yolculuğunda beklenen o keskin kırılmayı nihayet göreceğiz. Artık vicdanına ve kalbine söz geçiremeyecek, Sevcan ile olan o zoraki, o sahte nişanı atacak. O yüzüğü fırlatıp atacak ve soluğu sevdiği kızın Eleni'nin yanında alarak o büyük aşkını itiraf edecek. Oruç'un o seni seviyorum diyeceği anı hepimiz heyecanla bekliyoruz. Ancak bu dizide hiçbir mutluluğun bedelsiz olmadığını, her sevincin ardından bir bedel ödendiğini çok iyi biliyoruz. Sevcan gibi narsist, hırslı ve takıntılı bir karakterin bu reddedilişi hazmetmesi, bu yenilgiyi kabullenmesi mümkün değil. Reddedildiği an kıskançlık kriziyle adeta aklını kaybedecek ve tüm öfkesini, tüm o birikmiş nefretini Eleni'ye yöneltecek. Senaryo bizi trajik ve tansiyonu zirveye taşıyacak bir ana hazırlıyor. Sevcan'ın bu cinnet hamlesinin sonunda Eleni vurulacak ve ağır bir şekilde yaralanacak. O kurşunun önüne Oruç mu atlar, yoksa o kurşun doğrudan Eleni'nin mi hayatını hedef alır? Bunu hep birlikte göreceğiz.
Ama korkmayın, analizlerimize göre bu kurşun bu aşkı bitirmeyecek. Tam tersine bu ölüm tehlikesi, bu ortak acı, Oruç ve Eleni'yi birbirine daha da sarsılmaz bir bağla kenetleyecek. O zorlu iyileşme sürecinin ardından bu iki yaralı kalp birbirlerine daha güçlü bir şekilde kavuşacaklar. Bu aşkın asıl stratejik sonucu ise şu olacak. Oruç, Furtuna ailesinin o karanlık yapısından, o kirli sırlarından tamamen koparak sevdiği kızı korumak için bilmeden de olsa öz babasının yani Adil Koçari'nin tarafına geçecek. Oruç'tan net bir saf değişimi bekliyoruz ve bu dizideki tüm dengeleri alt üst edecek. Gelelim Şerif cephesine, o entrika makinesinin yeni planlarına. Şerif, Sultan Ebe meselesinin kokusunun çıkmasıyla, o sırrın etrafında dolanılmasıyla iyice köşeye sıkıştı. Hem bu soruşturmadan yakasını kurtarmak hem de Esme'nin kendisine olan son güven kırıntılarını da kaybetmemek için çok tehlikeli bir oyuna, zekice bir saptırma hamlesine imza atacak. altıncı bölüm fragmanındaki o kilit sahneyi hepimiz gördük. Şerif'in elinde eski, soluk bir fotoğraf. Ve o fotoğrafta Adil ile tanımadığımız, kızıl saçlı bir kadın var. Şerif, bu fotoğrafı Esme'nin gözüne sokarak klasik bir manipülasyon taktiği uyguluyor. Gabacı quote diyerek Esme'nin aklına o şüphe zehrini, o kıskançlık tohumunu ekiyor. Peki, kim bu gizemli kızıl saçlı kadın? Bu fotoğraf gerçek mi yoksa Şerif'in bir kurgusu mu? Bu karenin yayınlanmasının ardından sosyal medya kulisleri adeta çalkalandı. En güçlü iddia, özellikle Karadeniz projelerine çok yakışan, o güçlü duruşuyla bilinen Aslıhan Güner'in diziye dahil olacağı yönünde. Biz de önceki analizlerimizde hikayeyi sarsacak güçlü bir karakterin geleceğini, özellikle Adil'in geçmişinden birinin dengeleri bozacağını belirtmiştik. Bu karakterin Aslıhan Güner olup olmadığı henüz resmiyet kazanmasa da şundan eminiz, Adil'in geçmişinden gelen ve doğrudan Esme ile Adil'in o sarsılmaz gibi görünen ilişkisini hedef alacak kilit bir kadın karakter hikayeye dahil olacak. Bu, Esme'nin kafasını karıştıracak ve Şerif'e o çok ihtiyacı olan zamanı kazandıracak bir hamle. Ve şimdi, gecenin en büyük bombasına, beşinci bölümün o rekor kıran başarısından sonra altıncı bölüm fragmanıyla teyit edilen o büyük ana geliyoruz. Hepimiz, quote, Kizikezi gübüne diye merak içindeydik. İstanbul'daki o arayışta, o kilit isim, o kara kutu bulundu. Eleni'yi yıllar önce satan, o büyük günahı işleyen kişi. İkar, quote, Gazigyokos. Artık tüm oklar bu kadının üzerinde. Ve altıncı bölüm fragmanı o ilk büyük gerçeği patlattı. Esme, Eleni'nin onun öldü sandığı, yıllardır o soğuk mezar başında yasını tuttuğu kızı olduğunu öğreniyor.
Bu, dizinin en büyük kırılma anı, en büyük dönüm noktasıdır. Bu gerçek ortaya çıktıktan sonra o konakta, o ailede ve en çok da Esme'nin o paramparça olan yüreğinde neler yaşanacağı ise tam bir muamma. O an Esme ne yapacak? O sevinci, o acıyı, o öfkeyi nasıl bir arada yaşayacak? Ancak o quote on bir rakalesi çok büyük. Esme altıncı bölümde bu gerçeği öğrendiği an o ilk şokun ve korkunun etkisiyle Eleni'ye ben senin annenim diyemeyecek. Senaryo bu sırrı Eleni'den en azından bir süre daha saklayacak. Esme kızını bulduğu an onu korumak için yeni bir kan davası çıkmasın, Adil katil olmasın diye o acı gerçeği yüreğine gömüp susmak zorunda kalacak. Bu olayı ilk etapta Oruç ve Esme bilecek. Bu sırrı bilenler Eleni'yi o kaostan uzak tutmak için sessizliğe bürünecek. Eleni ise gerçeğe annesinin o yanı başındaki Esme, babasının da Adil olduğuna, ancak ilerleyen bölümlerde belki Oruç'un vicdan azabına yenik düşmesiyle, belki de kendi çabalarıyla ulaşacak. Ama tam o büyük kavuşma yaşanacakken, o anne kız kucaklaşması gerçekleşmeden önce Sevcan'ın o hain tuzağı patlayacak. Büyük ihtimalle Eleni tam da gerçeği öğrendiği o kritik anlarda vurulacak ve ağır bir şekilde yaralanacak. O mutluluk, o kavuşma anı yine kursaklarda kalacak. İşte Eleni'nin bu şekilde yaralanması, Adil için henüz babası olduğunu bilmese de bardağı taşıran son damla olacak ve Şerif'le arasındaki o asıl büyük, o geri dönülmez savaşı başlatacak. Bütün bu fırtınalar koparken dizimizin başarısı da tesadüf değil. Taşacak bu deniz, sosyal medyanın en çok konuşulan yapımı olmanın çok ötesine geçti. Geçtiğimiz hafta o psikolojik sınır olan dokuz bandını aşarak zirveye adını yazdıran dizimiz, beşinci bölümün o muhteşem kurgusu, İstanbul sahnelerinin büyüsü ve Oruç Eleni kimyasının yükselişiyle tam tamına on nokta kırk altı rating puanı alarak kendi rekorunu kırdı. Evet, yanlış duymadınız. on kırk altı. Bu rakam, Cuma akşamının rakipsiz lideri ve tüm haftanın en çok izlenen ikinci yapımı olmak demektir. Bu, izleyicinin bu hikayeyi, bu karakterleri ne kadar derinden sahiplendiğinin, onlarla nasıl bir bağ kurduğunun en net kanıtıdır. O, final yapacak mı? Korkusunun ne kadar yersiz olduğunu bu rakamlar bize zaten söylüyor. Siz de bu muazzam başarının, bu güçlü hikayenin uzun sezonlar boyunca bizimle devam etmesini istiyorsanız, beğeni butonuna basarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Bu ve benzeri derinlemesine analizlerin, en sıcak kulis bilgilerinin ve senaryo okumalarının devamı için kanalımıza abone olmayı, o bildirim zilini açmayı ve bu emeğimize karşılık videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki kritik bölümde yepyeni gelişmelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.